Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, sizlere bir soru cevap videosu çekeceğimi e, söyledim. E, ama arada da bir şeyler yapasım geldiği için, sıkıldığım için şöyle bir şey yapayım dedim. E, herhangi bir videoda e, videomu açacağım ve oradaki yorumlara bakacağım. E, kötü yorum varsa onu da bakacağım. Ama genelde kötü yorum olmuyor. Sadece dislike oluyor neyse ki. Ve evet, kanalıma giriyorum. Bu arada yeni tema yaptım. Umarım yani beğenmişsinizdir. Ee, böyle turuncu bir tema oldu. Bu Lisa'nın bu fotoğrafını çok beğenmiştim. Ve böyle sade düz bir e, banner yaptım ve turuncu kalp de bence güzel uydu. E, beğendiyseniz güzel. E, ve evet, mesela eski e, videolarımı açmak istiyorum biraz daha. Hmm, mesela bu video. Ama mesela e, böyle edit videosu olsa daha iyi olur. E, yani Smudge edit de olur. Jennie Smudge edit mesela. on beş yorum var. E, çok güzel, nasıl yaptığını, yapıldığını izlesem de nasıl yapıldığını hala anlamadım. <laughs> E, demiş. Nereden izledin yazmış biri de. Çizim daha çizim olmadan çok güzel yazmışlar. Çok teşekkür ederim. E, Exxon'un hüzünlü keki e, bir kalp bırakmış. Teşekkür ediyoruz. Çok güzel olmuş, ellerine sağlık. Teşekkür ederim. Uygulamanın adını bilen var mı? Yusuf. <laughs> Tabii ki cevap vermişim. Ee, bazen cevap veriyorsunuz hani teşekkür ederim tarzında. Ben onları gö- göremeyebiliyorum. Yani sonuçta bütün yorumlara bakamıyorum. Ee, o yüzden böyle <laughs> geç de olsa beğeniyorum. <clears throat> Bir şey diye, e, diyebilir miyim? Yalnız bu çizim değil, smudge edit, yani bilmiyorsan kötü. Evet, ben ilk önce bunu çizim diye atıyordum. Ee, yani e, mesela Jennie çizim diye atıyordum. Ama bu arkadaş sayesinde bunun smudge edit olduğunu anladım. Ee, nasıl yapıldığını göster please yazmış bir de ben görmemişim. Pek yardımsever değil. Göstermez yani. Ben nasıl yapıldığını biliyorum. Kanalımdan bakıp videoyu hayır çek, çekimi zor ve sesini fazla duyurmak istemiyor. Evet. Bu yani arkadaş çok beni savunan biri. Çok teşekkür ediyorum ona buradan. Sadece bu video için demedim. Diğer videolarında aynı şekilde cevap veriyor. Paylaşmak istemiyor yani. Ee, arkadaşlar bu doğru değil gerçekten. Ben mesela şu an bunu sıkıldığım için çekiyorum kesinlikle. Ben hani normal gerçekten e, sürekli hani bir ciddiyetle konuşmak beni yoruyor. Yani sürekli hani bir düzenle konuşmak, normal hayatımda böyle konuşmadığım için e, bu beni yoruyor. Ve Smudge Edit mesela çok fazla şey yaptığı için hani e, çok uzun sürdüğü için. Bu arada e, evet, bu arkadaşın yorumlarını beğenmeyeceğim çünkü yanılıyor. E, ve evet, kanalımda nasıl yapıldığını Evet. Ee, bu arkadaşa da cevabını <laughs> verip hemen geliyorum. Evet, bu arkadaşımıza cevabımızı cevabını verdik. Ee, nasıl yapıldığını, evet, tamam, evet, bu aynı yorum. Ve evet, yorumlar bitti. Çoğusu zaten güzel yorum oluyor. Çok teşekkür ederim. Ee, Rose Smooch editimiz var burada. İlk sabitler misin? Mük. Teşekkür ederim. Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Ee, burada bir istek var. Oha, gözlerim üç olmuş. Teşekkür ederim. Sen mi yapıyorsun bunları? Dürüst ol. Zaten cevabını vermiştim. Yemin ederim ki ben yapıyorum. Gerçekten ben e, e, ya gerçekten çalmıyorum. Yani çalmayı hiç sevmem. E, bazı insanlar şöyle şeyler yapıyor. Mesela Pinterest'ten e, yapılmış bir smooch edit alıyor ve onu kendi yapmış gibi gösteriyor. Ve bundan e, izlenmeler ve like'lar alıyor. Bu bana hiç doğru gelmiyor. E, bir başka birinin emeğini e, şey yapıyorsun hani kendine. Kendin yapmışsın gibi yani. Kötü bir şey bence. O yüzden ben kötü de olsa, kötü olsa atmıyorum YouTube'a. E, kötü hani mesela şeyleri de hiç sevmiyorum. Bir edit mesela kötü oldu ve şey diyorlar, e, atıyorlar onu YouTube'a ama çok kötü oldu yazıyorlar. Neden? Çünkü yazsın istiyor takipçileri. Hayır çok güzel yazsınlar istiyor. Ama ben kötü bulduğum bir editi asla atmam. Ee, eğer hani kötü olsa ve hani çok uğraşmış olsam da hani ilk editim e, biraz kötü oldu ama hani yapacak bir şey yok. Yani o tarz bir şey derim. Çünkü hani kendimi zaten geliştireceğim zamanla. Öyle de oldu zaten. Ama yani hiçbir şekilde çalmam. Evet, bunun da şeyini yaptık burada. Cevabını tekrar verdik. Gözlerini hangi kalemle yaptığını söyler misin? Burada kalem önemli değil. Gerçekten e, normal kalemlerle kendim e, şeyini yapıyorum. Zaten videomda da gösteriyorum. Nasıl yapıldığı hakkında video çeker misin? Tabii ki e, çektim. Yani yeni olarak. Nasıl yap- yapıyorsun? Video çeker misin? Evet. Çektim. Gene aynı yorumlar. Arkadaki şarkıyı alabilir miyim? Evet. Ee, ya almana gerek yoktu aslında. Alabilirsin tabii ki. Hiç sıkıntı değil. Ama e, YouTube'a On The Ground Instrumental yazarsan bulabilirsin. yedi yüz yaptım seni. Teşekkür ederim <laughs> tekrar. Nasıl yap nasıl yapıyorsun? Bu arada oldum ol. Ee, nasıl yapıyorsun? E, kanalımda.
<laughs> Evet arkadaşlar, G T'den zarar gelmez. Ee, gerçekten. Çünkü bir K artık gerçekten olmak istiyorum. Yani gerçekten çok istiyorum. Yani böyle T P atayım o kadar çok istiyorum ki. İnanamazsınız. Wow demiş, teşekkür ederim. Teşekkür ederim, çok güzel olmuş. Ben de rica ederim ve teşekkür ederim. <laughs> Lisede yapabilir misin denmiş. Çok güzel, kendim yapmaya çalışacağım. Ee, bir şey diyeceğim. Smudge editleri nasıl? Evet. How did you do this yazmış biri. Evet. I will make a video for how did I do this. Kaç saat alıyor? Ee, yapmaya alıştığım için iki dakikamı alıyor aslında. Evet öyle. Yap, ilk yaptığım zaman çok fazla uzun, çok uzun sürmüştü. Ama e, <clears throat> ya artık alıştığım için iki dakikamı alıyor. Çok güzel olmuş. Bana da öğretir misin yapmayı? Ee, videosunu attım. E, bunu kendi ellerine yaptığına inanamıyorum. Fotoyu internetten almadın değil mi? Aslında bu o kadar güzel bir edit değil ama bunu çok beğendiniz değişik bir şekilde. Ben de çok beğenmedim. Hayır, yani nasıl oldu <laughs> anlamadım. E, çünkü parlaklık, parlaklıklarını çok beğenmedim ama siz çok beğendiniz. Ben anlamadım. E, neyse işte. E, gerçekten almadım ama kendim yaptım. E, bunu nasıl yaptın? Like. Like için teşekkürler. Nasıl yaptım video, video ile anlatırım. Rujine de yapar mısın? Sadece Blackpink yapıyorum. Video çeker misin? Ve evet. Çoğu zaten smudge editlerde video çeker misin deniyor. Yalnız yorumları okuduk da e, yedi dakika oldu video. YouTube'a yüklemesi çok uzun sürecek. E, ama son olarak Safe and Sound Edit'lerin yorumuna bakalım. dokuz tane yorum var. İlk ve en büyük ötesi teşekkürler. Ben bu edit beğenmek teşekkürler. Lisa yazmışlar. Takipleşelim mi? Şarkı çok iyi değil mi? Çok asil bir şarkı. Evet bence de. Uh, what's name of the first edit and how to make it? Öf, buna cevap veremem. Evet bu şekilde. E, sekiz dakika oldu. Artık ben bırakıyorum. Umarım bu videoyu da severek izlemişsinizdir. O zaman hoşça kalın. Bir dahaki soru cevap videosunda görüşmek üzere. Bay bay.